Yedi Uyuyanlar mağarasındayız. Ashab-ı Kehf dediğimiz imansızlığa karşı, putperestliğe karşı o dönemin idarecilerine baş kaldırmış olan 7 kişinin gelip sığındıkları mağara burası. Buraya geliyorlar, burada kalıyorlar. Tam 309 yıl burada ne etleri ne kemikleri, hiçbir şeyleri bozulmadan 309 yıl sonra uyanıyorlar. İçlerinden Yemliha Hazretleri bir şeyler yiyip yiyecek içecek almak maksadıyla çarşıya iniyor. Elindeki parayla orada alışveriş yaparken oradakiler Yemliha Hazretlerinin hazine bulduğunu düşüncesiyle baskı yapıyorlar. Nereden geldiklerini falan anlatmasına rağmen orada böyle düşünüyorlar. İdarecilere haber veriyorlar. İdareciler neyin ne olduğunu öğrendiklerinde artık oradaki iman etmeyenler de o durumun karşısında inanıyorlar. Baskı ve zulüm altında tek Allah'a inanmak maksadıyla çıkılan bu yolda büyük bir ibret vesikası olarak bugün bu yeri hepimiz anıyoruz. Bununla beraber bugün yıllar sonra, üzerinden yüzyıllar sonra bile hala anmaktayız. 33 mekanın varlığından bahsediyorlar burayla ilgili. Burası da onlardan biri rivayet ediliyor. Hemen çıkışta bir mescit var. Osmanlı döneminde, Sultan Abdülaziz döneminde yapılmış bir mescit var. Eklentileri yapılmış. Zaten buraya gelirken yol üzerinde uzun bir minarenin olduğu sahada inmeniz gerekiyor. Kısa bir mesafede hemen buraya yetişiyorsunuz, ulaşıyorsunuz. Abdesthanesi, mescidi, yeri mükemmel, görülmeye değer.